Türkiye kaybederse tüm coğrafya kaybeder. Türkiye bu yüzden çok güçlü olmak zorunda. Türkiye bu yüzden savaşa hazır olmak zorunda. Merak etmeyin. Türkiye zincirlerini sonunda kırdı ve büyük savaşa Osmanlı kadar hazır. Türk SİHA'ları dünyadaki yerini güçlendirmekle kalmıyor, sahadaki faaliyetleriyle kendini dünyaya tanıtıp iyi bir reklam yapıyor. Tüm dünya Türkiye'den çok iha ve SİHA'larını konuşuyor. Yakın zamanda Danimarka'da yayınlanan Infraction gazetesi, Türkiye'nin insansız hava araçları ve silahlı insansız hava araçları alanında Orta Doğu'da süper güç olduğunu yazdı. Ülkede bin dokuz yüz kırk beş yılından bu yana yayınlanan sol görüşlü gazetenin Türkiye muhabiri Valet Safi tarafından kaleme alınan haberde Türkiye'nin yerli üretim iha ve SİHA'larına geniş yer verildi. Haberde Türkiye'nin iki binli yılların başından bu yana İHA'lara ilgi duyduğu ancak müttefik olmasına rağmen Amerika tarafından Türkiye'ye olumlu yaklaşılmadığı belirtildi. Türkiye'nin iki bin altı yılında İsrail'den almak için anlaştığı ve beş yıl sonra teslim edilen İHA'ların motorlarının ve kameralarının sorunlu çıkmasının Türkiye'yi kendi yerli ve milli iha ve siha programını geliştirmeye yönelttiği kaydedildi. Türkiye'nin iha ve siha programının iki binli yılların başından bu yana bu alandaki çalışmalarıyla kendisinden söz ettiren Selçuk Bayraktar öncülüğünde gerçekleştirildiğine işaret edilen haberde, Bayraktar'ın iki bin on dört yılında Türk ordusundan aldığı siparişlerle bu alandaki programını hızla geliştirdiğini belirtti. Türkiye'nin iha ve SİHA'ları başta terör örgütü P K K ile mücadelede olmak üzere Suriye ve Libya'daki operasyonlarda etkili bir şekilde kullanıldığı ifade edilen haberde, ülkenin bu silahların kullanımında dünyada üçüncü sıraya yükseldiği kaydedildi. Haberde Türk iha ve SİHA'larının Katar, Tunus ve Ukrayna gibi ülkelere ihraç edildiği belirtildi. Türkiye'nin SİHA'larla Suriye'de ve Libya'da savaşın yönünü değiştirdiği vurgulanan haberde, özellikle İdlib'de Beşar Esad rejimiyle destekçilerine ağır kayıplar verildiği ifade edildi. Türkiye'nin İdlib'de SİHA'larla sahada ettiği başarıyla Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i sekiz Mart'ta müzakere masasında çözüm aramaya mecbur bıraktığı kaydedildi.
Haberde, Libya'nın başkenti Trablus ve çevresinde devam eden savaşta Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'i Türkiye'nin verdiği SİHA'larla durdurduğu belirtildi. The Small Wars dergisinin Türkiye'nin İHA ve SİHA başarısını dikkate değer ve yenilikçi bir güç gösterisi ifadesiyle değerlendirdiğine işaret edilen haberde, Washington merkezli araştırma kuruluşu Jamestown Vakfı'nın da Türkiye'nin yeni teknolojiler, kavramlar ve hızla gelişen askeri kültürüyle dinç bir İHA gücü haline geldiği değerlendirmesine yer verildi. Haberde Londra merkezli gözlem kuruluşu Airwars'un Libya uzmanı Oliver Inhome'un Türklerin Libya'da SİHA'ları kullanma şekli şaşırtıcı ve etkili. Trablus'ta savaşın seyrini değiştirdi. Türkler şu anda her şeyi vuruyor. Üst düzey Libyalı generalleri, tedarik hatlarını, akaryakıt tankerlerini ve siperleri hedef alıyorlar. Gerçekten şiddetli ve etkililer. SİHA'ların böyle kullanıldığını daha önce hiç görmedik değerlendirmesini de kullandı. Orta Doğu uzmanı Doktor Ali Hüseyin Baker de gazeteye verdiği demeçte, İHA ve SİHA'lar genelde tek kişiyi imha etmek ya da düşmanların arkasındaki bölgeleri fotoğraflamak için kullanılır. Ancak Türkiye, SİHA'ları bir sürü halinde kullanarak konvansiyonel bir orduyu yendi görüşünü ifade etti. Suriye'deki örgütler, Türkiye'nin aralıksız süren operasyonlarından şikayetçi. Amerika ve Rusya, Kuzey Irak ve Kandil'le Suriye'nin kuzeyi başta olmak üzere yurt dışındaki T S K ve MİT operasyonlarına müdahale edemiyor ve Suriye'deki örgütler bundan rahatsız. Türkiye'nin terörle mücadelede aldığı başarılı sonuçların koronavirüs salgınının etkisini azaltmasıyla daha da güçlü şekilde sürecek. Terör örgütü bu sene kış yapılanmasını yapamıyor. Teröristler yurt içinde de yurt dışında da ormanlık ve kırsal alanlarda gizleniyor. Yeni dönemde operasyonlar özellikle bu noktalara yönelik sürdürülecek ve örgütün Türkiye içinde dört yüz seksen altı olarak belirlenen terörist sayısının etkisiz hale getirilmesi hedefleniyor. Örgütün güvenli bölge olarak gördüğü Kuzey Irak ve Kandil bölgesinde artık güvende hissetmediği istihbarat raporlarına da yansıdı. Örgüt üyelerinin iletişim kanallarında koronavirüs salgınının verdiği hasardan çok aralıksız süren T S K ve MİT yerel istihbarat kaynaklarıyla nokta operasyonlarından şikayet ettiği öğrenildi. Özellikle MİT'in bölgede oluşturduğu, özellikle Suriye ve Irak kuzeyi ağırlıklı olarak terör hedeflerini bulundukları yerde etkisiz hale getirilmesine ve Amerika ve Rusya'nın da buna göz yumduğu değerlendirmesini yaparak bu durumu eleştirdikleri tespit edildi. Terör örgütünün özellikle yurt dışında Türk SİHA'larının aralıksız operasyon yapmasından şikayet ettiği, nefes bile alamadıklarını itiraf ettikleri öğrenildi. Terör örgütünün Suriye bölgesinde hareket alanının çok sınırlanması ve Kuzey Irak'ta ilk kez hakimiyetini kaybetmesi nedeniyle çaresizlik yaşadıkları belirtildi.
Türkiye'nin operasyonlarını durdurması için Kuzey Irak Kürt Bölgesi Yönetimi, Avrupa ve Amerika kamuoyuna mesajlar vermeye çalışan örgütün çaresiz durumda olduğu değerlendiriliyor. Suriye'de görece bir sükunetin olduğu da söylenebilir. Rejim saldırıları ve insanları toplu göçe zorlama gibi faaliyetlere de ara verilmiş gibi görülüyor. Salgın Suriye'deki krizi dondurdu ama korona sonrası dönemde yeni şartlar altında kartlar yeniden karılacak diye düşünüyorum. Birleşik Arap Emirlikleri Suriye'de ateşkesin sürdürülmemesi konusunda Esed'i ikna etmeye çalışıyor. Bununla ilgili talepleri Rusya'nın Suriye'de izlediği siyasetin ötesine taşındı. Dolayısıyla siyasi sıkıntılar çıkmış durumda. Yani Esed'in hangi hamisinin istediği siyaseti izleyeceği konusunda ciddi şekilde kafası karışmaya başladı. Çünkü hamilerinin talepleri çatışmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri ve İran, Orta Doğu'da farklı cephelerde konumlanıyor. Birisinin lehine gelişme öbürünün aleyhine olur. Dolayısıyla asıl çıkmaz da Rusya'dan ziyade bölgede önemli olan bu iki aktör arasında cereyan edecek. Birisi mezhepsel noktada ve ortak siyasi çıkarlar üstünden Esed'e destek veriyor, öbürü de Araplık üstünden. Ayrıca benim şahsi kanaatim, Arap dünyasının liderliği iddiasında bulunan emirlikler var. Birleşik Arap Emirlikleri ve bu emirlikler Araplık üstünden, Türkiye ve İran karşıtlığı üstünden Esed'e destek vermek istiyor. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri Esed'e destek verirken İran'dan uzaklaşmasını talep edecek ve Esed'in Türkiye karşıtlığı konumunu güçlendirmesine yönelik siyasetini sürdürmesini isteyecek. İster P K K P Y D, ister DAEŞ, isterse Şii milisler ve benzer örgütler veya unsurlar olsun, Türkiye kendi bütünselliğine yönelik, ulusal güvenliğine yönelik hiçbir tehdidin sınırında ortaya çıkmasına müsaade etmeyecektir. Orada gerçek ve potansiyel tehditler varlığını devam ettirdikçe Türkiye askeri olarak ve tek yanlı müdahale etmekten kaçınmayacağını şu ana kadar dört operasyonla gösterdi. Bundan sonra da göstereceğini ilan etmiş durumda. Dolayısıyla caydırıcı güç olarak Türkiye bölgedeki varlığını devam ettirecek. İkincisi, Türkiye oradaki muhalefetin varlığını önemsiyor. dört buçuk milyon Suriyeli mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye, İdlib'in de dahil olduğu kontrol ettiği alanlar üstünde kuvvetli bir etkinliği var. İnsani endişelerden hareketle bölgeyi muhafaza etmeye çalışacak. Dolayısıyla ikinci önemli husus budur. Bu noktada da çok başarılı bir şekilde hem devlet kurumları hem de devlet dışı aktörler üstünde orada ciddi bir şekilde varlığını hissettiriyor ve oraları kontrol altında tutabiliyor. Üçüncüsü ise Suriye krizinin geleceğiyle ilgili. Bu kriz nasıl çözülecek, anayasa süreci nasıl devam edecek, genel yönetim ne olacak, bağımsız devletçikler mi ortaya çıkacak, federal bir devlet mi ortaya çıkacak gibi konularda da sahada olan bir aktör olarak Türkiye masada hak ettiği yeri alacak diye düşünüyorum.
SİHA'larımız Türkiye'nin yirmi birinci yüzyıl yeni savaş mantığını ortaya koymayı sürdürüyor. Üçüncü Dünya Savaşı yani küresel salgın cephelerini kazanmakta olan Türkiye, insansız sistemlere yatırım yapmayı akıllı hamlelerle yürütüyor. Havadan gözlem ve üstündeki patlayıcıyla hedeflere kamikaze dalışı yapacak yerli ve milli Kargu iki vurucu insansız hava aracının teslimatı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gerçekleştirildi. Türk ordusu düşman İHA'larına karşı da İHA savarlarla donatılıyor. Bir gün gelecek kamikaze İHA'larımız gökten yağacak. İHA ve SİHA'larla Türkiye'mizi yabancıların eline bakmaktan kurtaran Selçuk Bayraktar'ın hakkını teslim edelim. Helal olsun Selçuk Bayraktar. Türkiye'nin Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında Suriye ordusuna karşı kullandığı silahlı insansız hava aracı dünya basınında geniş yer aldı. Bahar Kalkanı Harekatı'yla teknolojik üstünlüğünü ortaya koyan Türkiye'nin operasyon kabiliyeti Amerika'nın ünlü Forbes dergisi tarafından analiz edildi. Türk yapımı İHA'lar ve topçu atışları İdlib'de Esed rejimini yıkıma uğrattı başlıklı yazıda Türkiye yirmi birinci yüzyılın yeni savaş mantığını ortaya koydu değerlendirmesi yapıldı. Türkiye bu alanda dünya lideridir başlıklı yazıda bir Mart'ta rejime ait S U yirmi dört tipi uçakların düşürülmesinden bahsedildi. Sadece üç günde Türk dronları ve topçu atışları yüzden fazla zırhlı aracı ve düzinelerce topçu sistemini imha etti. Yüzlerce rejim askeri öldürüldü ifadeleri kullanıldı. Türk saldırıları neden Esad güçlerine bu kadar kısa sürede çok zarar vermeyi başardı ve neden bu kadar yıkıcıydı ifadeleri kullanılırken açıklamada operasyonlarda kullanılan İHA ve SİHA'ların başarısına dikkat çekildi. Burnundan kıl aldırmayan emperyalist Fransa'nın L'Opinion gazetesi içinden gelmese de Türk SİHA'larını övdü. Bir haftadır Türk ordusu SİHA konusundaki kapasitelerini çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Türkiye on yıldır ulusal sanayi kapasitesini geliştirdi. Türkiye bu alanda Fransa gibi ülkeleri geçti ifadeleri kullanıldı. Fransız haber ajansı A F P, dünyada öncü üreticilerden olan Türkiye silahlı drone sürüsünü kullanıyor. İHA'lar İdlib'de rejim güçlerine büyük kayıp yaşatıyor. İHA'lar Türk pilotların hayati tehlikeye atmadan Suriye'yi vuruyor diyordu. Türkiye dostu Polonya Gazete nokta P L adlı haber sitesi Türk dronları pençelerini gösterdi. Rusya'nın zafer yerine baş ağrısı var. Avrupa Türk SİHA'larını gördükçe acizliğini çok iyi anlıyor yazdı. Hem Esad ve Hafter'in insan kasaplarını hem de Batı'nın kuklası P K K'yı mezara gömmeye kararlı Türk SİHA'ları devamlı geliştiriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne menzili on kilometre olan üç yüz elli altı adet Kargu iki vurucu İHA teslim edildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde beş yüzden fazla İHA savar var. Kamikaze yerli ve milli siha, otonom veya uzaktan kumandayla çalışabiliyor. Döner kanatlı, gövde içindeki kırk milimetrelik bomba atar mühimmatı kamikaze dalışıyla kendisini hedef üstünde patlatabiliyor. Hassas noktaları İHA'lara karşı koruyacak. İHA savarlar, drone mini İHA'ların uzaktan komuta, G P S, GLONASS uydu seyrüsefer ve veri görüntü aktarım frekanslarının tamamını aynı anda karıştırarak drone mini İHA kullanarak oluşturulabilecek tehditleri bertaraf edebiliyor. Türk Hakanı Metehan tahta geçtiği milattan önce iki yüz dokuz yılında ilk Türk ordusunda sistem kurmuş, yaklaşık on sekiz milyon metrekare büyüklüğüne sahip bir imparatorluğu yönetmişti. Maziden atiye, ne mutlu böyle bir orduya sahip Türk milletine. Türkiye sınırlarında sadece örgütler tarafından değil, kimi ülkeler tarafından da tehdit ediliyor. Konuyla alakalı Kurtuluş Tayiz'in Amerika ve Fransa sınırımızda tam gaz çalışıyor başlıklı yazısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Koronavirüs salgını sebebiyle gündemin gerisine düşen Suriye'de ciddi bir hareketlilik var. Amerika ve Fransa, P K K Y P G'ye Irak'taki bir otonom bölge oluşturabilmek için ciddi mesai içinde. Amerika'nın Suriye özel temsilcisi danışmanı William Roebuck başkanlığında bir heyet, şu sıralar terör örgütü P K K Y P G ile Suriye Kürt Ulusal Konseyi arasında uzlaşı toplantıları düzenleniyor. Fransa Dışişleri'ne bağlı bir heyet bu görüşmelere katkı sunuyor. Rusya'nın da taraflarla yakın temasta olduğu bölgeden gelen bilgiler arasında. Amerika ve Fransa'nın hedefi baştan beri planladıkları gibi Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G hakimiyetinde ayrı özerk bir bölge kurmak. Suriye'nin kuzeyini Irak'ta olduğu gibi merkezi yönetimden koparmak istiyorlar. Ve bunun için de korona falan dinlemeyip acele ediyorlar. Zira iki bin on birde Suriye'de başlayan iç savaş sonuçlanmak üzere. Yeni bir Suriye kurulacak fakat kuzeydeki hazırlıklar henüz tamamlanmış değil. P K K ile Barzani'ye yakın E N K S arasında ihtilaflar devam ediyor. Bu iki yapıyı bir araya getirmeden de Suriye'nin kuzeyiyle ilgili kabul edilebilir meşru bir düzen kurmak mümkün olmayacak. Türkiye'nin müdahalesiyle P K K Y P G uluslararası alanda bu bölgede büyük bir meşruiyet ve güç kaybına uğradı. Amerika ve Fransa, askeri yönden büyük darbe alan terör örgütünün siyasi olarak toparlayıp Esed rejimiyle uzlaştırarak durumu kurtarmaya çalışıyor. Rusya'nın da desteğiyle kuzeyde özerk bir bölgeyi anayasal güvence altına almaya çalışacaklar. Bunun için de öncelikle E N K S'nin meşruiyetini arkalarına almaya ihtiyaçları var. E N K S'ye hamilik yapan Irak Kürt yönetimiyle Barzani'nin alttan alta bu plana onay vermesi sürpriz olmaz ki bu planın kendi sonlarını beraberinde getireceğini bile bile.
Amerika'nın Suriye'yi bölme planının ve çalışmalarının çok eskilere dayandığı biliniyor. Terör örgütü liderlerinin P K K'nın Suriye kolu olan P Y D'yi Amerika'nın siparişi, isteği üzerine kurduklarına yönelik itirafları da kayıtlarda sabit. Türkiye'nin askeri olarak bölgeye yaptığı müdahaleler bugüne kadar Amerika planını fiili olarak engellese de tamamıyla devre dışı bırakmış da değil. Amerika, elinde kuklaya dönüşen Esed'in kişisel istikbali için Suriye'yi bölecek her türlü plana hazır olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin Suriye'deki Kürtlerin haklarına karşı olmadığı açık. Bunun için Ankara'nın diplomasisinin bütün inceliklerini konuşturması gerekecek. Suriye'de askeri olmasa da diplomatik olarak hareketli günler Türkiye'yi bekliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.